Herkese merhaba. Bugün on iki Kasım iki bin yirmi günlerden Perşembe. Kendi günümde ve saatimde değilim biliyorum. Sıra dışı bir yayın olacak. Sadık Albayrak konulu bir yayın olacak. Üçüncü ortak Sadık Albayrak dedik K J'de ve bunun nedenini anlatacağım. Sadık Albayrak konulu bu yayında. Neden bugün karşınıza çıktım? Sadık Albayrak dün gece, yani on bir Kasım gecesi bir açıklama yaptı. Açıklamayı Yeni Akit gazetesine yaptı. Yeni Akit gazetesinde yayımlandı ama Turkuvaz Medya Grubu, Sabah A T V vesairede ve diğer sosyal ağlarda hesabı olan bütün internet siteleri vesaire, özellikle iktidara, saraya, Erdoğan'a yakın olan yayın organları aldılar, kullandılar. Niye? Çünkü işlerine geliyor, geliyordu. Niye? Çünkü Albayrak ailesiyle Erdoğan ailesi arasında bir sorun olmadığını anlatıyordu bu açıklama. Neden? Çünkü bir deprem, bir kriz var. İşte efendim aile de dağıldı, hükümet de dağıldı, saray da dağıldı falan gibi bir algı ortaya çıkmıştı üç beş gündür. Onları toparlayıcı nitelikteydi bu açıklama. Sadık Albayrak ismi önemliydi. Ondan dolayı da herkes bu açıklamaya yapıştı. Sabah gazetesi bu açıklamayı taşraya yetiştiremedi ama e, şehirde birinci sayfasının birinci sayfasından anonsladı. İşte şöyle getireyim. Ee, işte gazeteci yazar Sadık Albayrak, millet düşmanlarının karşısında dağ gibi durmaya devam edeceğiz dedi, e, diyor. E, benzer bir şekilde Sabah gazetesinin e, internet sitesinde de bu açıklama aynen yayımlandı. E, şekilde gördüğünüz gibi başlığa çıkartılan ifade, masa başı fitne haberleri üretenlerin hevesleri kursaklarında kalacak. Demek ki yani bir fitne var veya bunu bir fitne olarak değerlendiriyorlar veya işte efendim ee, yani fitne kelimesi ne zaman kullanılır? Bir çatırdama olduğunda kullanılır. Bünye kendinden emin olmadığında falan kullanılır. Fitne çıkarıyorsunuz, fitneciler sizi vesaire. Aslında haberin kaynağı Yeni Akit gazetesi. İşte e, görüyorsunuz Yeni Akit gazetesinde de haber Berat Albayrak'ın babası Sadık Albayrak'tan karalama kampanyalarına cevap olarak e, çıkmış. Sabahtaki şeye dikkatinizi çekerim. Orada gazeteci yazar Sadık Albayrak diyordu. Burada direkt Yeni, Yeni Akit Berat Albayrak'ın babası olarak görmüş Sadık Albayrak'ı. Doğrudur. Doğru yerden görmüş esasen. Sadık Albayrak şu açıklamalarda bulundu diye açıklamaları da şu şekilde e, Bir kelimesine bile dokunmadan vermiş. Esasen açıklamaların böyle sesli veya telefon kaydı falan gibi olduğunu zannetmiyorum. Muhtemelen açıklamayı e, yazıp öyle göndermiş e, Sadık Albayrak Yeni Akit gazetesine. Çünkü e, kelime olarak cümle yapısı itibariyle Türkçesiyle bakıldığında her kelimenin, her cümlenin özenle seçildiği ve yerli yerine oturtulduğu e, anlaşılıyor. Sadık Albayrak'ın açıklaması şu. Yani e, dediğim gibi bu e, Berat Albayrak'ın Instagram'a koyduğu metinde Türkçe hatalarından falan bahsetmişlerdi. Burada bir Türkçe hatası yok. Kaldı ki orada ben Türkçe hatası olması mesela, yani Türkçe hatasından dolayı Berat Albayrak'ın istifa mektubunu eleştirenleri de eleştiriyorum. Onu birazdan söyleyeceğim. Şimdi burada e, çok önemli bazı vurgular var bu açıklamada. E, açıklamayı okumayacağım. Zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. E, çocuklarımı e, gayesi ulvi ve cihanşumul bir davanın neferi olarak yetiştirdim diyor Sadık Albayrak. Dava neferi. Evet. Ben onlardan razıyım diyor. Yani arkalarında durduğunu söylüyor babaları olarak. Çocuklarımı derken de kastettiği sadece Berat değil, Serhat aynı zamanda. E, çünkü Serhat Albayrak Turkuvaz Medya Grubu'nun başında. Ben onlardan razıyım diyor. Çocuklarımın, yani sadece Berat'ın değil Serhat'ın da arkasındayım diyor. Buna dikkat çekerim. Son günlerde ailem ve çocuklarım hakkında en alçak iftira ve karalamalara tevessül edilmektedir diyor. Gene ailem ve çocuklarım vurgusu var. Ee, bir dava partisi olan AK Parti diyor ki yani AK Parti artık bir dava partisi değil, bir şahıs partisi ve şu anda tamamen çıkar partisi yani. Bunu da en iyi Sadık Albayrak biliyor. Fakat e, duruşunu bozmaması lazım. Yani neticede e, tren devrilirse hep beraber altında kalacaklar. Bunu da en iyi o biliyor. Sonra Erdoğan için nuru aynım diyor. Nuru aynım, e, ben sarıyla belirttim o kelimeyi. E, gözümün nuru demek. E, eski dilde Osmanlıca vesaire hakim olmayanlar e, bunu bilemeyecektir ama gözümün nuru Tayyip Erdoğan diyor. Ölümüne ölümüne duygusuyla bütün aile olarak dimdik yanındayız diyor. Yani müthiş bir bağlılık şeyi koyuyor ve bunu yapmak zorunda. Emperyal güçler vesaire, en sonunda da işte masa başında sahte fitne haberleri üretenlerin hevesleri kursaklarında kalacaklar, kalacak diyor. Ee, Berat Albayrak'tan alınamayan açıklama Sadık Albayrak'tan alınmış görülüyor. Çünkü hükümetin, e, hükümet diye bir şey yok Türkiye'de de, Erdoğan'ın hep dilimiz alışmış. E, Ankara'da çok hükümet takip edince Erdoğan'ın e, çok ihtiyacı olan bir açıklama. Albayrak ailesinden gelmesi gereken bir açıklamaydı. Berat Albayrak istifa mektubundan sonra hiçbir açıklama yapmadı, yeni bir şey de koymadı. Dolayısıyla şeye de gitmedi. Yani müthiş bir rest ve meydan okuma. Devir teslim törenine de gitmedi. E, muazzam bir şey bu. Yani hiç ortaya çıkmadı, başka bir tek kelimesi yok, çevresinden yakınından birileri aracılığıyla konuşmadı, devir teslim törenine gitmedi. Muazzam bir meydan okuma var Erdoğan'a. Ve Albayrak ailesinden tık yok. Haliyle ya talep edildi ya da Sadık Albayrak bu açıklamayı yapma ihtiyacı hissetti. Bilmiyoruz. Talep edilmiş olabilir ve bunun üzerine Sadık Albayrak konuşmuş olabilir ya da Sadık Albayrak bu açıklamayı yapma ihtiyacı hissetmiş olabilir. Neden? Eldeki zevahirden olmamak için. Eldeki zevahir ne? Tamam, bir damat gitti ama işte damat şey bir çocuk gitti ama Berat Albayrak, yani o Erdoğan'ın kızıyla evli, torunlar var. İşte efendim Serhat koca medya grubunun başında e, vesaire, yani bir kazanımlarımız var, şey var, işte buraya kadar getirdik filan. Bir böyle bir tarafı var. Bir de bu çatlamanın, zirvedeki bu çatlamanın, ailedeki bu depremin e, genel olarak iktidara yansıyacağı veya sarayın tuzla buz olacağı endişesi var. Öyle olduğunda hep beraber altında kalacağız diyor biz. Yani Erdoğan devrilirse biz de altında kalacağız. Kimse bizim gözümüzün yaşına bakmaz diyor yani. Çünkü yaptıkları ettikleri ortada. Ondan dolayı böyle bir açıklama. Bir konuya daha dikkat çekmekte yarar var. Bu açıklamayı e, Sadık Albayrak koskoca medyası olan e, oğlunun medyasında yapmıyor. Bu açıklamayı Yeni Akit gazetesine yapıyor. Bu açıklamayı Sabah'a, bu açıklamayı Takvim'e, A T V'ye, A Haber'e, hepsi oğlunun. Serhat Albayrak'ın. Bir hükümet, daha doğrusu saray kalemine de yapmıyor. Yeni Akit gazetesine yapıyor. Bir manada esasen Sadık Albayrak'ın çizgisi Yeni Akit çizgisidir. Sadık Albayrak o kadar tutucu bir adamdır yani. Akit kafası vardır adamda. Böyle bakın yani. Birazdan bunu niye söylediğimi anlayacaksınız. Haliyle e, bu açıklamanın kodları böyle ve Sadık Albayrak'ın Yeni Akit'e bu açıklamayı yapması da önemli. Koskoca medyası var oğlunun. Oraya konuşmuyor, oraya konuşuyor. Ama e, Turkuvaz grubu da alıntılamış bu mesajı. Onu da belirtelim. Tabii şu anda Erdoğan e, cephesi, Erdoğan tayfası e, Berat Albayrak'ı e, günah keçisi de ilan etmiş durumda. Muhtemelen Sadık Albayrak bundan da çok rahatsız. Yani bütün her şeyin günahı dolar, euro, döviz, ekonomideki sıkıntılar, enflasyon, fakirlik, hepsinin faturasını oğluma kestiniz ve işte efendim elinizi yıkayıp süreçten çıkacaksınız. Var mı böyle bir şey diyor. Ama Erdoğan böyle, Erdoğan harcaya harcaya gidiyor.
Yani her defasında yeni bir dönem açılıyor. Erdoğan hep orada duruyor. <laughs> Birileri gidiyor, birileri geliyor. Hep yeni dönemler açılıyor. İşte Hürriyet'in kapağı bugünkü. Yani Hürriyet'in iç sayfasında, ekonomi sayfasının manşeti. Erdoğan konuştu, dolar sert düştü, borsa rekor kırdı. Berat'mış bütün dert. Berat gitti ve bahar geldi ülkeme. Düşünebiliyor musunuz? Gene Hürriyet'ten e, Sarayın Sesi Abdülkadir Selvi'nin yazısı. Bugünkü yazısı. Başlıktaki ifade bana ait değil, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ait, iyi olacak diyor. Ve diyor ki, şuraya bakın, dikkatinizi çekeyim. Ekonomide paradigma değişikliğine gidiliyor. Ama şey, ekonomide paradigma değişikliğine gidiliyor diye iddialı ifade kullanacak değilim ki kullanmış, geçelim. Ama diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan piyasalara güven ve hukuk devleti konusunda yeni bir anlayışın ipuçlarını veriyor. Yani böyle bir durum. Yani e, böyle bir durum. Öbür taraftan işte Ahmet Hakan da partileri parçalamaya devam ediyor. Yani işte Muharrem İnce ile C H P'yi parçalıyor. Daha evvel Ümit Özdağ çıkartmıştı şeyi, İyi Parti'yi parçalamaya çalışıyor vesaire. Ama sabahta mesela açık açık e, Albayrak'a teşekkür eden bir isim var, o da Hıncal Uluç. Diğerleri biraz evelemiş gevelemiş. Ama Hıncal Uluç yazısının başlığından teşekkür ederim dostum, bakanım Berat Albayrak falan demiş. Yani Pelikan'ın ana üssü sabahtaki korkaklığa bakar mısınız? Hıncal Uluç'tan başka kimse başlıkta başlıkta direkt kafadan teşekkür etmiş yani. Ne diye ne yazdığının önemi yok. Hıncal Uluç'a bir sürü şey de söyleyebilirsiniz. Ama e, bu konu ve ele alış biçimiyle önemli. Pelikan'ın e, troliçesi Hilal Kaplan da Sadık Albayrak'ın laflarını alıntılamış. Sadece tırnak içi vermiş. İşte Sadık Albayrak şunu dedi, Sadık Albayrak bunu dedi vesaire gibi. Evet, Sadık Albayrak'ın açıklamasına tekrar dönelim. E, yansımaları da bu. Muhtemelen Sadık Albayrak son derece rahatsız. E, günah keçisi ilan edilmesinden oğlunun bu açıklamasıyla e, bir anlamda e, kavgayı veya e, çatlağı veya işte efendim sıkıntıyı zamana yaymayı e, planlıyor, amaçlıyor olabilir. Ama Sadık Albayrak dediğim gibi e, sert, tutucu kesimde. Daha, daha evvel Refah Partisi'nde de öyleydi. Ruşen Çakır Twitter'da paylaşmış. Bir zamanlar Milliyet Gazetesi'nde yaptığı haberi. E, bu beş Ocak doksan dörtte Milliyet Gazetesi'nde çıkmış bir Ruşen Çakır haberi. E, Refah Partisi'nde virüs sancısı, e, yenilikçilerin filizli gülaylı vitrinine sert tepki diyor. E, yenilikçiler dediği Refah Partisi'ndeki e, yenilikçiler. Filiz Ergun Refah Partisi'ne diş doktoru olarak e, transfer edilmiş. Gülay Pınarbaşı da Refah Partisi'nin manken transferi olarak geçiyor. Refah Partisi'nin il başkanı, İstanbul İl Başkanı o sırada Tayyip Erdoğan ve e, Refah e, dolayısıyla Sadık Albayrak e, partisini bilgisayar yeni görüntüleri de virüs olarak niteliyor ve bizim bilgisayar bu virüsleri temizler diyor. E, Refah Partisi e, İstanbul örgütünün yaptığı bu transferlerden dolayı Refah Partisi İstanbul örgütünün başında o gün o tarihte daha İstanbul Belediye seçimlerine üç dört ay var. O gün o tarihte Tayyip Erdoğan var. Refah Partisi'nde virüs sancısı derken virüs olarak nitelendirdiği kişi de Sadık Albayrak'ın Tayyip Erdoğan. Her neyse gel gelelim bu tarihin üzerinden on sene geçtikten sonra Er, Sadık Albayrak'ın oğluyla Erdoğan'ın kızı evlendi vesaire. Derenin şey köprünün altından çok sular aktı. Ayrı bir konu ama Sadık Albayrak o günlerde başı açık kadınların Refah Partisi'ne, İstanbul örgütüne transfer edilmesine sert tepki gösteriyor. Bu kadar tutucu, katı İslamcı bir isim e, Sadık Albayrak. Bunu da bu şekilde e, görmekte e, yarar var. Şimdi e, sizinle e, son istifaya ilişkin bazı kulisleri de paylaşacağım. Bir tanesi şu. E, Recep Tayyip Erdoğan'la e, Sadık Albayrak veya Albayrak ailesi sıradan e, bir ilişki içerisinde değiller. Dolayısıyla Berat Albayrak'ın istifası da sıradan bir istifa değil. E, Berat Albayrak e, suyu ısındığını, günah keçisi haline getirildiğini ya da artık sona doğru yaklaştığını hissettiğinde alelacele bir istifa mektubu hazırlıyor. Belki de istifa mektubunun Türkçe hatalarıyla dolu olmasının nedeni bu aceleden dolayı. Twitter hesabı ve kendi bakanlığının resmi hesabı saray kontrolünde olduğu için Instagram'ı tercih ediyor ve Instagram'dan istifa ediyor. Saray tabii afallıyor beklemediği bu hareket karşısında ve yirmi yedi saat boyunca hem medyasını susturuyor hem Anadolu Ajansı'nı susturuyor. Daha doğrusu önce Anadolu Ajansı'nı susturuyor. Kesinlikle Anadolu Ajansı'na hiçbir şekilde haber girmeyeceksin diyor. Beni bekleyeceksin diyor. Medyaya da şu talimat gidiyor. Anadolu Ajansı geçmeden haber yapmayın. Dolayısıyla bu iki talimatla medya susuyor. Bir iki kanal, bir iki gazete elbette bunu görüyor veya işte bu muammayı, bu kaosu haberleştiriyor ve zaten bütün Türkiye'nin, seksen milyonluk Türkiye'nin ilgisi alakası olan herkesin de haberdar olmaması mümkün değil. Ayyuka çıkıyor olay. Ee, sarayın bir B planı var elbette ama o gün o sırada hazır değil. Dolayısıyla Berat Albayrak Instagram'dan istifa ederek bu işi bir anlamda sarayın oyununu bozuyor ve saray derhal bir emanetçi aramaya başlıyor ya da bir yerine birini aramaya başlıyor. Ersin Özince gibi eski banka müdürü, ikna edilmeye çalışılıyor. Reddettiği söyleniyor. Mehmet Şimşek eski e, Maliye Bakanı, o da iknaya çalışılıyor. E, o da reddediyor ve reddi, e, o da bu bakanlık görevini, Hazine Maliye Bakanlığı görevini reddediyor. Belli ki Tayyip Erdoğan güven verecek güçlü bir isimle Hazine Maliye Bakanlığı'nda devam etmeyi düşünüyor. Öyle olunca kendisi, öyle olmayınca kendisi devreye giriyor. Yani düşük profil. Lütfü Elvan'da karar kılınıyor. Çünkü kimse ateşten gömleği giymek istemiyor ve Lütfü Elvan düşük profilli bir isim olunca e, ve dolayısıyla Berat Albayrak'ta olduğu gibi herhangi bir ekonomik fatura ona kesilemeyeceği için ben devredeyim diyor ki zaten hep Erdoğan devrede. yirmi yedi saatin sırrı da bu. Fotoğrafta iki Albayrak arasında baba Albayrak görülüyor. Gözlüklü olan Serhat Albayrak, diğer taraftaki Berat Albayrak biliyorsunuz. Serhat Albayrak'tan da bahsedeceğiz ama baba Sadık Albayrak'ı biraz anlatalım. Sadık Albayrak dinç görünüyor görüntülerde, fotoğraflarda. Son dönem görüntüleri bunlar. Eski değil. bin dokuz yüz kırk iki doğumlu, yetmiş sekiz yaşında. Sakin yaşıyor. Mütevazi bir hayatı var. O kadar mütevazi ki mesela bundan on sene evvel polis dayağı yediği için, işte gözaltına alındığı için falan gündeme geldi. Yani ben Erdoğan'ın dünürüyüm demiyor dese başına hiçbir şey gelmeyecek. İşte Laleli'de galiba başına bir iş geliyor. Gözaltına alınıyor. Hadise uzun da ben çok kısaca anlatacağım. Kelepçeleniyor. Kelepçelenirken galiba arkadan kelepçelenirken galiba bileği zedeleniyor ve işte o alçıya alıyorlar, bir süre korumaya alıyorlar neyse. Sonra avukatlarına falan haber veriyor şeydeyken, gözaltındayken kötü davranıyorlar tabii polisler. Ve avukatları devreye girince başbakanın dünürünü gözaltına aldıklarını anlıyorlar polisler. Niye söylemediniz falan filan. Ya böyle de bir şey. Sadık Albayrak böyle de kendi içerisinde kendine göre bir tevazu anlayışı olan biri. Fakat ben bununla çok fazla ilgilenmiyorum. E, Neticede e, oğulları üzerinden muazzam bir imparatorluğun üstünde ve ayrıca şunu da e, söyleyeyim. E, Sıkı koyu Trabzonsporlu e, ve bundan üç sene önce Trabzon Divan Kurulu'nda yaptığı bir konuşma var. Orada da kendi hükümetinin, kendi e, çocuklarının çocuk nasıl Trabzonspor için seferber olduğunu anlatıyor. Kendi bakanlarının, bakan çocuklarının, bakan çocuğu yani kendi bakan oğlunun ve kendi medya patronu oğlunun Trabzonspor'a neler anlat, e, neler yaptığını anlatıyor. Çok kısa bir dinleyin. E, Sadık Albayrak e, profili hakkında bir fikir verir. E, devam
Bu stadı size kim yaptırdı?
Bu reklamı size kim aldı? Hiç kimse size kredi vermezken milli bankalardan yeni kredi aldınız. Nereye harcadınız? Öyle mi? Bir de basın yönünde söyleyeyim size. Eğer o bakan bakan olarak devlet görevi var. Basın olarak açık söylüyorum. Turkuvaz Medya Grubu olmasa sizi bitirirler, boğarlar. Boğarlar. Ee,
Boğarlar. Ya. Evet. Öyle. Hangi bakanlar Trabzonspor'a kredi vermek için seferber oldu ve Turkuaz Medya işte. E, sinirle tabii kürsüye çıkmış konuşurken de ağzından bazı şeyler çıkıyor. Normalde söylemeyeceği şeyler çıkıyor. Tamam, mütevazi olabilir, sakin olabilir. E, haram yememiş olabilir ama oğulları deveyi amuduyla götürürken e, ortalık e, saltanattan geçilmezken buna sessiz kalmak, susmak. Hatta işte Trabzonspor'a bazı imkanların açıkla e, ne bileyim e, verilmesi falan. Dolayısıyla kimse kusura bakmasın. Benim karnım tok böyle şeylere. Ona bakarsan Ahmet Davutoğlu da işte efendim yolsuzluk yapmadı veya işte haksız bir kazancı yok. E bir sürü mala mülke çöküldü döneminde. on yedi Aralık'a sesini çıkartmadı. Ona bakarsan Bülent Arınç da, Arınç da düzgün yaşıyor. İşte e, harama tamah etmedi. E harama tamah edenlere sesini çıkardı mı çıkarmadı mı? Ben buna bakarım yani. Dolayısıyla e, bu konuda böyle. E, Sadık e, Albayrak aşırı uç görüşleri ve düşüncesi itibariyle bir İslamcıdır. Ama dediğim gibi e, Tayyip Erdoğan'la yolları dünürlük noktasında e, kesildi ve gelinen noktada öyle yani e, hatırlayın e, Sedat Peker Berat Albayrak'tan bahsediyordu birkaç video önce. Yani Berat Albayrak'ın kontrol ettiği yargı vasıtasıyla her yere ulaştığı, dilediğini tutuklattığı, dilediğini mahkum ettirdiği, dilediğini gözaltına aldırdığı, dilediğine keyfi yurt dışı yasağı koyduğu vesaire. Ve Berat Albayrak'ın takibinden sıyrılıp işte yurt, yurt dışına çıktığını falan anlatmıştı. İşte mafya babası. <laughs> Düşünün yani. Yargı ellerinde, polis ellerinde, işte medya ellerinde anlatıyorum. Ee, ekonomi kurumları vesaire hepsi ellerinde. Ee, bir üçlü sac ayağı var adeta. Yani Albayrak ailesi de, deyip geçmemek gerekiyor. Ee, Sadık Albayrak da bu meselenin, bu meselenin ideoloğu adeta. İşte tabii boşanma dedikoduları falan bizi alakadar etmiyor ve ben hiç sevmiyorum o dedikoduları. Bunlara itibar etmiyorum. Tıpkı işte efendim Berat Albayrak Cumhurbaşkanı adayı, ona da itibar etmiyorum. Berat Albayrak'ın siyasi ömrü bitmiştir. Ee, tamamen Tayyip Erdoğan'a bağlı eklemlenmiş bir yaşamdır. Çalık Holding'deki C E O'luğu da Tayyip Erdoğan yüzündedir. Çok parlak bir genç olduğu için Ahmet Çalık onu Çalık Holding'e C E O yapmış değildir. Her şeyiyle Erdoğan'ın arkasında bir isimdir ve Erdoğan varsa vardır, yoksa yoktur ve şu anda zaten Erdoğan'a kafa tutarak da tamamen kendi hayatını bitirmiştir. Bir de işin böyle bir tarafı var. Ee, Serhat e, Albayrak acaba Sadık Albayrak'ın diğer oğlu Turkuaz grubundaki etkisini sürdürecek mi? Berat Albayrak'tan sonra onun da e, orada kalacağına asla ihtimal vermiyorum. Daha evvel de söyledim. Fakat pelikanlar şu anda ne yapacağız telaşı içerisindeler. Mesela dün sabahta Okan Müderrisoğlu ve Melih Altınok bir yerden yazdırılmış gibi aynı kelimelerle yazı yazdılar. Mesela ikisi de paratoner kelimesini kullandı. Yani Berat Albayrak'ın paratoner, paratoner olduğu. Esasen eleştiriler Erdoğan'a gelecekken o eleştirileri kendi üzerine aldığı ve günah keçisi ilan edildiği ve devrilip gittiği. Bunu yazdılar ki bu önemliydi. Paratoner kelimesi her iki yazarında, yazılarında vardı. Bir tesadüf olması, bir rastlantı olması ihtimaline değerlendirmiyorum. Dünkü Okan Müderrisoğlu ve Melih Altınok yazılarını yan yana koyun. Pek çok cümle ve kavram e, e, ne bileyim e, eşitliği e, bir yerden servis edilmiş cümleler veya kavramları yan yana yazıları koyduğunuzda göreceksiniz, bulacaksınız. Kelimeyi hatırlayamadım, özür dilerim. Ee, Ser- Berat Albayrak, e, Serhat Albayrak böyle zamana yayılacaktır ama Serhat Albayrak'ın önce etkinliği azaltılacak. E, Turkuaz Medya'da ki sadece Turkuaz değil, yani bütün gazete dağıtımının başında, bütün medya grubunun başında, ayrı zamanda e, Doğan'dan devralıp alınıp Demirören denilen medya grubunu da yönetiyor, yönlendiriliyor, yönlendiriyor. E, Albayraklardan birinin e, bütün Erdoğan medyasını çekip çevirmesi bu noktada artık kabul edilemez. Kardeşine yapılanlardan sonra. Dolayısıyla zamana yayılarak önce etkisi azaltılıp ondan sonra da kapının önüne e, konulacaktır. Zaten şu anda şu anda Serhat Albayrak'ın her, şey, her yere ve her şeye erişimi ne derecededir? E, ona bile bakmak gerekir ama bilemiyoruz. Yarın öbür gün birisi anlattığında öğreneceğiz. E, Mehmet Şevket Eygi ile görülüyor burada e, Sadık Albayrak bir camide. E, Berat Albayrak'ı anlattım. Süleyman Soylu meselesine burada girmeyeceğim. Ama Berat Albayrak'ın bundan üç sene önce şu söylediği sözü, özellikle cemaat mensupları ile ilgili olarak söylediği sözü hiç unutmuyorum. Demişti ki, e, gittiğiniz ülkelerde görüyorsunuzdur. Vallahi yerinizde olsam ben zor sabrederdim. Gördüğüm yerde boğazlarım yani filan diyor. Yurt dışına çıkan insanları gördüğüm yerde boğazlarım diyor.
Ve bugün e, Albayrak ailesi, Berat Albayrak, Serhat Albayrak şu anda her adımları Erdoğan'ın hafiyeleri tarafından takip ediliyor. Ve e, adım atamaz haldeler, konuşamaz haldeler, telefon kullanamaz haldeler vesaire vesaire. Nereden nereye? E, ben olsam yurt dışına çıkayım, bunları göreyim, gördüğüm yerde boğazlarım diyen adam şu anda evinin dışına, sığındığı baba evinin dışına bir adım atamıyor. Nereden nereye? Tüm yapının bina edildiği Albayraklar, tüm yapının bina edildiği Pelikan tasfiye ediliyor. Ee, varlık fonundan falan bahsediliyor ama ne varlık fonu ne bilmem ne, hepsi şu anda Berat Albayrak e, isminin altında bulunduğu her yerden silindi. Kaldı ki aile de silinecek, tasfiye edilecek. Buna böyle bakmakta yarar var. Trabzonspor'da elbette eskisi gibi e, iyi günler değil, belki biraz daha e, maddi manevi anlamda kötü günler bekliyor olabilir. Her şeyden et, her şey etkilendi gibi bu konudan Trabzonspor'da elbette etkilenecektir. Üçüncü ortak neden Sadık Albayrak? Onunu söyleyip bitireceğim. İki ortaklı bir saray var şu anda. Yani iktidar var. Saray artı işte Erdoğan artı M H P veya A K P artı M H P. Şu anda Erdoğan'ın üçüncü ortağı Sadık Albayrak. İki dudağın arasında Erdoğan iktidarı. E, Levent Gültekin'e katılırım. Erdoğan on yedi Aralık iki bin on üç depreminden bu yana en büyük depremle karşı karşıya ve burada yaraları sarmaya ve bu depremi atlatarak yoluna devam etmeye çalışıyor. Ee, ve haliyle şu anda üçüncü ortak oldu Albayrak ailesi, Sadık Albayrak özellikle. Ee, ve evet, oğullarını tasfiye ediyor, edecek. Evet, Pelikan yapısı şu bu falan yavaş yavaş tasfiye edilecek şu bu ama öyle büyük bir deprem ve öyle büyük bir sarsıntı, zelzele ki bu kritik bir noktaya getirdi Sadık Albayrak'ı ve Albayrak ailesini. Ondan dolayı üçüncü ortak Sadık Albayrak dedim. Nasıl ki ikinci ortak çekildiği anda iktidar diye bir şey kalmaz, tuz buz olur. M H P'yi kastediyorum. Benzer bir şey Sadık Albayrak için de geçerli. Onun için Sadık Albayrak'ın son mektubunu böyle değerlendirmekte de yarar var. Kendi gününde saatinde değildi ama bir manşet yayını yapmak gerekiyordu Sadık Albayrak ve onun e, kamuoyuyla paylaştığı mektubu doğrultusunda. Cuma günü kendi gününde saatinde manşette buluşmak umuduyla efendim. Hoşça kalın.